Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili kardeşlerim, bugün ikinci sohbetimizde ilmihal dersini e, işliyoruz. İlmihal dersinde de mahşerde kalmıştık. Ahirete imanda mahşerden bahsedeceğiz. Mahşer nedir hakikaten? Mahşer sevgili kardeşlerim, tabi kabir hayatından sonra gelen bir e, zaman dilimi, mekan dilimi. Ama kabir hayatından sonra da arada bir zaman, mekan daha var. Nedir o? Çok büyük bir olay var. Kıyâmet kopması hadisesi var. Bütün canlıların e, ölmesi hadisi, yok olması, varlıkların yok olması zamanı var. Bir bekleyiş var. Ondan sonra da tekrardan súra üflüp, üflenip diriliş var. Dirilişten sonra da e, mahşer meydanına işte o zaman gidiş var. Dilerseniz bu olay nasıl olacak onu da şöyle kısaca anlatayım. Ondan sonra da mahşer meydanını sizinle e, paylaşmaya çalışayım sevgili kardeşlerim. Evet, şimdi insanlar hepimiz yolcuyuz. Yani nasıl bir yolcuyuz? Ruhlar aleminde yaratılmışız. Ruhlar aleminden dünyaya doğru böyle sağanak yağmur gibi insanlar e, dünyaya geliyor. Değil mi? Nasıl geliyor hocam? İşte her doğan bebek aslında e, gökten yağmurun indiği gibi ruhları dünyaya iniyor. Bu bedenlere giriyor demektir sevgili kardeşler. Bir ara istatistiklere bakmıştım. Yani üç yüz bin civarında insan doğuyor. Şimdi daha da çoğalmıştır e, günlük. Bu ne anlama geliyor? Ruhlar aleminden üç yüz bin civarında, belki daha da fazlalaştı, insan yeryüzüne geliyor. Anne babalar vesile olmuş, anne karınlarında çocuklar oluşmaya başlamış. O ruhlar anne karnındaki bebeklerin içine giriyor. O çocuklar dünyada doğuyor, işte büyüyor, ergenlik çağına, yetişkinlik çağına derken belli bir olgunluk çağına yaşlanıyor. Yaşlandıktan sonra da teker teker bu dünyadan gidiyor. Gidiyoruz, gideceğiz yani. İşte e, günlük yine iki yüz elli bin, üç yüz bin civarında insan da ölüyor. Bu ölmek demek ruhların bu dünya aleminden gitmesi demek. Nereye gidiyor hocam?
Geçen hafta sohbetimizde anlatmıştık. Berzah alemi dediğimiz ara bir aleme gidiyor. O alemde nasıl yaşayacak? Bu bedenleri terk ediyor. Bedenler çünkü ölünce toprağa konuyor. Toprakta çürüyor. Tabi istisna Allah dostları, başta peygamberler olmak üzere onlarınki çürümüyor ama ekseri yüzde doksan dokuzu insanların bedenleri çürüyor. Ruh olarak kabir aleminde yaşıyor. Kabir aleminde nasıl yaşıyor? Onu daha önceki e, sohbetlerimden takip edebilirsiniz e, videodan, YouTube'dan. E, orada anlattık. Orada bir yaşantı var. Ya cennet bahçelerinden bir bahçe oluyor ya da cehennem çukurlarından bir çukur oluyor sevgili kardeşler. İşte insanlar böyle öyle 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 e, dünya hayatı süre süre Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği bir zamana kadar bu böyle devam edecek. En sonunda da Cenab-ı Hak büyük meleklerden İsrafil Aleyhisselam'a emredecek, kıyâmet kopacak. Yani sura üfleyince bütün kainat yerle bir olacak. Dağlar hallaç pamuğu gibi atılacak, denizler kaynayacak, suyu tükenecek, yıldızlar dökülecek. Yani bizim bildiğimiz bilmediğimiz ne kadar varlık var hepsi yok olacak sevgili kardeşler. Hiçbir canlı kalmayacak. Tabii kıyâmet sahneleri Kur'an-ı Kerim'de çok anlatılır. Ee, onunla ilgili de inşallah tefsir derslerimizde sizlere bahsedeceğiz. Ee, ve ondan sonra ne olacak? Bir sükunet çökecek. Hiçbir varlık, büyük melekler de dahil hiçbir varlık kalmayacak. Ölecek. Yok olacak. Ve Cenab-ı Hak işte o zaman e, hitap edecek. Nerede o firavunlar, Allah'lık taslayanlar, Nemrutlar, işte Karunlar vesaire, kimseden ses çıkmayacak tabii. Çok uzun bir müddet bekledikten sonra Cenab-ı Hak tekrardan İsrafil Aleyhisselam'ı yaratacak ve ona sura üflemesini emredecek ve sura üfleyecek değerli kardeşler. İşte sura üflendikten sonra e, çok büyük bir alan, dümdüz bir e, alan kurulacak. Tabii bu nerededir? Allah bilir tabii. Ee, dünya diye bir şey kalmadı ki, bilmediğimiz bir alem kurulacak. Ve e, tabii büyük melekler teker teker dirilecekler, meleklerin birçoğu dirilecek. Ama ilk insan olarak da alemlere rahmet, iki cihan serveri Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dirilecek sevgili kardeşler.
Hatta kitaplarda okumuştum, görmüştüm. Şöyle, Efendimiz topraktan çıkarken elini yüzünü topraklarla silecek. Tabii insanlar anadan üryan böyle cıplak olarak diriliyor. Ama Cebrail Aleyhisselam cennetten elbise getirmiş. Efendimiz daha topraktan çıkarken libasla, cennet libasıyla üstünü örtecek. Elbisesini giydirecek. Ve ondan sonra Allah Resulü daha topraklarını silerken benim nerede annem babam demeyecek. Nerede kızım oğlum demeyecek. Nerede eşlerim demeyecek. Nerede yakınlarım demeyecek. Ya kardeşim Cebrail, ümmetim ne oldu, ümmetim nerede diyecek. Böyle bir ümmetine düşkün bir peygamberimiz var elhamdülillah sevgili kardeşlerim. Daha sonra Cebrail Aleyhisselam da diyecek ki ya Resulallah, ilk defa sen diriliyorsun şu anda. Daha ümmetin dirilmedi deyince Efendimiz biraz böyle rahatlayacak. Çünkü ümmetine sahip çıkmaya çalışacak. Cenab-ı Hakk'a yalvaracak, yakaracak. Ya Rabbi ümmetim, ümmetim diyecek. Hatta her peygamber büyük bir duasını dünyadayken yapmışken o yapmadım ben buyuruyor. Ben büyük duamı hesap gününe saklıyorum diyor. Ümmetimin kurtuluşu için, onlara şefaat etmek için duamı bekletiyorum diyor. Ve orada ümmetin büyük günahkarlarına sevgili kardeşlerim kurtulması için Cenab-ı Hakk'a yalvaracak. Tabi Cenab-ı Hakk'ın dilediği kadarıyla Cenab-ı Hak kime şefaat etme izni verdiyse o kişiye Peygamber Efendimiz şefaat etmiş olacak sevgili kardeşlerim. Ve Peygamber Efendimiz'den sonra diğer insanlar da tabii dirilmeye başlayacak. Bütün insanlar dirilecek. Tıpkı hani mantar, mantarın böyle yavaş yavaş çıktığını belki görmüşsünüzdür. Ya da videolarda bir bitkinin nasıl çıktığını görmüşsünüzdür. Ee, böyle gözle görülür bir şekilde e, mantarın çıktığı gibi böyle insanlar topraktan çıkacak. Yani Cenab-ı Hak tekrardan yaratacak. Aynı insanı dünyadaki bedeniyle beraber yaratacak. Aynı bedende. Neden? Cennet, cennet, insanlar ahirette bedeni ayrı olmayacak mı hocam diye sorabilirsiniz. Hesap görülene kadar, sırat geçilene kadar veya geçil, geçmeyip düşene kadar ki o kısma kadar insanlar bedeniyle duracak. Dünyalık bedeniyle yaratılıp hesap verecek.
Ondan dolayı sevgili kardeşlerim aynı bedenimiz aynı şekilde e, olacak. İnsanlar mahşer meydanına gidecekler. Hadis-i şeriflerde insanların mahşer gidiş, mahşere gidişi de değişik şekillerde olacak diye rivayetler var sevgili kardeşlerim. Yani Allah'ın dostlarına başta peygamberler olmak üzere sıddıklara, salihlere, şehitlere, o güzel insanlara, e, kamil müminlere Cenab-ı Hak binikler verecek, o şekilde gidecekler diyor. E, rahat olacaklar. Onlara korku yok, hüzün yok çünkü. Ama e, günahkarlara, büyük günahkarlara, küfür ehline ise onlarda kimi yaya gidecek, kimi sürünerek gidecek, bir şekilde sıkıntı çekip gidecekler sevgili kardeşler. İşte mahşer meydanı e, böyle çok büyük, dümdüz bir yer olacak. Mesela ben şu anda e, camide e, sohbet ediyorum. Şöyle bakıyorum, e, camide dümdüz bir halı var. Halının ilmiklerini düşünün. Yani milyar değil, trilyonlarca ilmik var. Düşünebiliyor musunuz? İşte mahşer meydanında da trilyonlarca insan Hazreti Adem Aleyhisselam'dan kıyâmet kopuncaya kadar gelecek bütün insanlar hepsi böyle ayakta anadan üryan e, dikilecek Rabbinin huzurunda. Ve güneş yaklaştırılacak. elli bin sene bekleyeceği rivayet ediliyor bir hadis-i şerifte. O hadisler gelecek inşallah, okuyacağız. elli bin sene güneş yaklaştırılacak. Herkes günahınca tere batacak sevgili kardeşler. Çok büyük bir e, endişe etmemiz lazım değil mi? Ve tabii orada da yine Livai Hamd sancağı altında, mahşerde Livai Hamd sancağı altında olacaklar var. Peygamber Efendimizin müjdesi var. Onlar öyle güneşin altında olmayacaklar, gölgelikte olacaklar. Böyle anadan üryan olmayacaklar, elbise giyecekler. Ee, yani öyle güzel dostları olma duasıyla inşallah Cenab-ı Hak cümlemizi o dostlardan eylesin. O yedi zümre kim? İleride onun yine hadis-i şerifi uzun uzun anlatacağız ama kısaca sayayım. Levai Hamd sancağı altında, arşın gölgesinde gölgelenecek o mahşer meydanında e, insanlar kimler? Onlar adil yöneticiler, gönlü mescide bağlı olanlar, gençliğini ibadetle geçirenler, sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek derecede gizli sadaka verenler, e, Allah için birbirini sevenler, zina teklifine karşı ben Allah'tan korkarım diyerek reddedenler ve için için tenhalarda Allah için gözyaşı döken kimseler o e, arşın gölgesinde gölgelenecekler değerli kardeşler. Rabbimiz bizi o bahtiyarlardan eylesin. O özellikleri, güzellikleri, e, ahlaki hamideleri taşıyanlardan eylesin inşallah. Teala. Evet, kitabımızda nasıl ifade etmiş mahşeri bir de buradan okuyalım sevgili kardeşlerim. Öldükten sonra dirilen insanların toplanacağı yer demektir mahşer. Kabirlerinden kalkacak olan insanların mahşer yerine gelmeleri kolay olmayacaktır. Dünyadaki ibadet ve iyiliklerine göre bir kısmı en süratli bir şekilde mahşer yerine gelirken yaya olarak hatta yüzüstü sürünerek gelecek olanlar da vardır. Mahşer yerinde toplanan insanların bir kısmı arşın gölgesinde gölgelenecek, bir kısmı da günahları nispetinde terlere boğulacaklardır. Biraz önce söylediğimiz gibi. Kıyamet günü öyle bir gündür ki bugünün dehşetinden peygamberler bile Allah'a sığınmışlardır. Bugün herkese kendi derdi yetecek, yanı başında bulunacak en yakını bile e, ilgilenme imkanı ol, olmayacaktır. Evet, şu Abese suresi otuz dört ila kırk ikinci ayetleri lütfen Kur'an-ı Kerim'den okuyun. Ben burada bir okuyayım. Siz de tefsirlerine bakın inşallah Teala. Rabbimiz bu surede bakınız ne buyuruyor? Estağfirullah. Yevme yefirrul mer'u min ahîh ve ummihi ve ebîh ve sahibetihi ve benîh likulli imri'in minhum yevme izin şe'nin yuğnih vücuhu yevme izin müsfira dâhiketun müstebşira ve vücuhu yevme izin aleyhâ gabera terhebuhâ gatera ulaike humul keferatul fecera. Sadakallahu azim. Anlamı şu sevgili kardeşlerim, malen o gün kişi kardeşinden, annesinden, babasından, eşinden ve çoluk çocuklarından kaçar. O gün herkesin kendine yetip artacak bir derdi vardır. O gün bir takım yüzler parlak, güleç ve sevinçlidir. Yine o gün bir takım yüzler de keder bürümüş, hüzünden kapkara kesilmiştir. İşte bunlar kafirlerdir, günahkarlardır buyuruyor Rabbimiz sevgili kardeşlerim. Rabbimiz orada yüzü gülenlerden eylesin. Sevabı ağır gelenlerden, kitabını sağından alanlardan eylesin değerli kardeşlerim. Kıyâmet günü ödül ve ceza günüdür. Allah'a inanıp onun buyruklarına uyanlar ve yasaklarından sakınanlar o gün Allah tarafından ödüllendirilecek, inanmayanlar ise cezalandırılacaklardır. İnsanın dünyada yaptığı en küçük iyilik karşılıksız kalmayacak, zerre kadar kötülük de unutulmayacaktır.
Evet, Zilzal suresinin son ayetleri, yedi ve sekizinci ayetlerini hepiniz bilirsiniz. Rabbimiz ne buyuruyor orada? Estağfirullah. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim zerre miktarı hayır işlediyse onu görecek. Kim de zerre miktarı şer işlediyse onu görecek buyuruyor Rabbimiz. Yani hiçbir şey kaybolmuyor değerli kardeşlerim. Şu dünya aleminde yaptığımız en ufak iyilik de unutulmayacak, karşımıza çıkacak. En küçük kötülük de çık, e, unutulmayacak, karşımıza çıkacak. Onun için bir Müslüman olarak e, e, akıllı olmamız gerekiyor. Yani hiçbir iyiliği kaçırmadan, büyük küçük demeden en küçüğünün dahil olmak üzere yapmaya çalışacağız. Hiçbir kötülüğü de büyükten küçüğe, en küçük de olsa yapmamaya çalışacağız. Çünkü karşılığı var. Hesap gününde karşılığı var. Yani öyle şaşıracağız ki kitabımıza baktığımızda ya Rab bunu da mı yazdım diyeceğiz yani. Yazılacak. Hatta bir eserde okumuştum. Bu iyi anlamda da düşünülebilir, kötü anlamda da düşünülebilir. İyi anlamda söyleyeyim önce. Yani sen iyi bir niyettesin, zengin olup hayır hasenat yapmak istiyorsun ama zenginliği bulamadın. Allahu Teala senin o niyetlerinden dolayı ta kalbin derinliklerinden keşke zengin olsaydım da şu hayırı ben yapsaydım diye geçirdiğin iyiliklere ecir verecek. Tam tersi böyle e, çok kötülükler yapmak istedin. Yine onun da karşılığını bulacaksın değerli kardeşlerim. Yapmadın ama. Rabbimiz hepimizi o gün hesabımızı kolay eylesin sevgili kardeşlerim. O gün müminler sevinecek, kafirler ise keşke toprak olaydık diyeceklerdir sevgili kardeşlerim. Rabbül Alemin e, bizleri o gün mahcup olanlardan eylemesin. E, sevap arayanlardan eylemesin. Bir hadis-i şerifte okumuştum. Yine o hadis-i şeriflerde gelecektir mutlaka. E, kul diyor sevabı ile günahı tartılacak diyor. Sevabı günahı eşit gelecek. Rabbül Alemin nida edecek. Ey kulum git bir sevap bul diyecek. Ama kul ben nereden bulayım ya Rabbi şu mahşer meydanında? Git annenden babandan vesaire işte yakınlarından iste diyecek. Kul gidecek, işte ayette okuduğumuz gibi en yakınları bile o gün derdine düşecek. Ne annesi yardım edecek, ne babası yardım edecek, ne kardeşleri, ne e, çocukları, eşi vesaire kimse yardım etmeyecek. Kul diyor boynu bükük gelecek. Ya Rabbi sen benim, kimse yardım etmiyor bana diyecek. Ama Rabbül Alemin diyecek ki ey kulum, benim rızam için sevdiğin, ziyaret ettiğin, sohbet ettiğin bir kimse yok muydu? O kul da düşünecek, Allah için bir yerde sohbete gitti veya bir kardeşini ziyaret etti. Sadece Mevla'nın rızası için. E, hemen aklına düşecek o diyor. Ve o kardeşini arayıp bulmasına gerek kalmayacak, Allah karşısına çıkaracak diyor. Ey kardeşim diyecek, ne olur ben bir sevaba ihtiyacım var, bana yardım et. Allahu Teala da o kula Allah için birbirlerini sevdiklerinden dolayı istediğin kadar sevap vereyim, yetmezse günahlarını alayım diyebilecek. Cenab-ı Hak o sözler üzerine ikisinden de razı olacak, ikisini de cennete koyacak diye e, rivayet ediliyor sevgili kardeşlerim. Rabbimiz bizi öyle güzelliklere erdirsin, daraltmasın, bunaltmasın, direkt azapsız, hesapsız cennete girenlerden eylesin inşallah Teala sevgili kardeşlerim. Evet, amel defteri. Orada amel defteri olacak. Nasıl bir şey amel defteri? Amel defteri. Evet. Kitaptan okuyalım. Ondan sonra da biraz açıklayalım inşallah. Mahşer yerinde toplanan insanlara dünyada yaptıkları iyilik ve işledikleri kötülüklerin yazılı olduğu amel defterleri dağıtılacaktır. Dünyada kiramen katibin meleklerinin yazıp hazırladıkları bu defterlere, kitaplara insan iyi veya kötü her ne yapmış ise hepsini bulacak. Ve vay halimize, bu nasıl kitapmış, küçük büyük hiçbir şey bırakmadan e, yaptıklarımızın hepsini sayıp dökmüş e, diye ayette geçiyor bu. E, hangi ayetmiş? Kehf suresi kırk dokuzda e, insanlar böyle diyecek. Bakınız ayeti tekrar okuyorum. Vay halimize, bu nasıl kitapmış, küçük büyük hiçbir şey bırakmaksızın yaptıklarımızın hepsini sayıp dökmüş diyecekler. Bu defterler cennetlik olanlara sağ taraflarından, cehennemlik olanlara da sol taraflarından verilecek. Zira e, İsra suresinde de geçiyor sevgili kardeşlerim. Kitabını oku, bugün sana hesap sorularak kendi nefsin yeter denilecektir.
Evet, Rabbimiz orada hesabımızı kolaylasın sevgili kardeşlerim. Yani büyük bir hesap var, büyük bir mahkeme var. Eleysallahu bi, eleysallahu bi ahkemil hakimin diyor değil mi? Tin suresinin son ayetinde. Bugün işte, işte Allahu Teala hakimler hakimi Allah değil midir diyor ayetinde. Biz e, bugün cuma sohbetinde de bir yerde söyledim. E, biz dünyalık mahkemelerden bile korkuyoruz değil mi? Şimdi her birimizin, Allah düşürmesin tabii de, bir mahkemesi olsa, e, hakim karşısına çıkacak olsa uykularını yitirir. Yani hakime karşı ben nasıl savunma yapacağım, ne diyeceğim, nasıl şahit göstereceğim, acaba ne ceza alacağım, e, hapse mi düşeceğim, ne kadar para cezası gelecek veya e, nasıl olacak diye kaygılar içinde döneriz ağarız, uykularımız kaçar. Yahu bütün hayatımızın mahkemesi olacak, niye uykumuz kaçmıyor? Ben buna şaşıyorum, kendi kendime diyorum. Uykumun kaçması lazım. Herkes kendi kendine desin değerli kardeşlerim. Uykularımızın kaçması lazım. İğneden ipliğe, zerreden küreye, her şeyimiz ama her şeyimizin hesabı var. Sorulacak. Zaten yazmış melekler. E, ortaya konacak. Yani orada mahcup olmak çok kötü bir şey değerli kardeşlerim. Dünyada mahcubiyet veya zarar görmek insana belki bir noktada telafisi mümkün ama orada mümkün değil. Cehennemliklerden yazıldıysan nasıl kurtulacaksın? Zebaniler kolundan tutmuş seni götürüyorsa nasıl kurtulacaksın? Nasıl kurtulacağız? Onun için kaygısına şimdiden kalıp gece gündüz Rabbimize nasıl kulluk ederiz, nasıl sevap işleriz, hayır işleriz, nasıl günahlardan kaçınırız diye böyle e, çareler e, bulmamız, e, gayret etmemiz gerekiyor değerli kardeşler. Evet, şu konuyu da söyleyeyim, ondan sonra e, bitireyim inşallah. İnsanlar mahşer yerinde uzun süre kalacaklar. Sabırsızlıkla ve heyecanla hesabın başlamasını bekleyeceklerdir. Nihayet Peygamberimizin Allah'a yalvarmasıyla hesap başlayacaktır. Hiç kimsenin hakkı kaybolmayacak ve hiç kimseye de haksızlık edilmeyecektir. Zira e, bir hadis-i şerifte, Tirmizi'den gelen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kişi ömrünü ne yolda tükettiğinden, vücudunu nerede yıprattığından, malını nerede kazanıp nereye harcadığından, bildiği ile ne amel edip ettiğinden sorguya çekilmedikçe yerinden ayrılmayacaktır. Yani tekrar edelim, beş sual sorulacak hesap gününde. Büyük soru bu. Denilecek ki birincisi, sevgili kardeşlerim, ömrünü nasıl tükettin? Bu bedeni nasıl harcadın? İkincisi, özellikle başka bir rivayette geçiyor, gençliğini nasıl harcadın? Üçüncüsü, malını, paranı, pulunu hangi yoldan kazandın? Dördüncüsü, hangi yollarda harcadın? Sevap yollarda mı, hayır yollarında mı, yoksa şer yollarda mı? Ve beşincisi de bildiklerinle amel ettin mi, etmedin mi? Bundan sorulacak diyor. Rabbimiz sorgumuzu, sualimizi kolay eylesin inşallah Teala. Rabbimiz bizi orada utandırmasın. Alnımızın akıyla, yüzümüzün pakıyla, kitabımızı sağımızdan alarak, sıratı hızlıca geçerek cennetin kapısından adım atmayı hepimize nasip eylesin inşallah. Evet, bugünkü sohbetimi de burada bitiriyorum sevgili kardeşlerim. Allah gönlü muratlarınızı versin. Allah Azze ve Celle e, sevsin, sevdirsin, sevindirsin sevgili kardeşlerim. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.